Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuzenimle P U B G Mobile'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, daha çok e, Kuzenimle P U B G videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hemen videoyu durdurup e, ayırıp e, kanala abone olup
Team match, let's go.
The base will be activated in five seconds.
like atmayı unutmayın. Şimdi yeni bir harita oynuyoruz.
Please get ready.
Bakalım bu haritada nasıl bir şeymiş.
Base C has been activated.
Ha. Oo, adamı vurdum ama. Evet, silah, adamın silahını alalım. Bayağı da ses geliyor ya.
Cover me!
İşte silah sesinden dolayı belki duyamayabilirsiniz. Şöyle hadi bakalım.
Target down!
İlk kilimizi aldık. İkinci kili acaba dur. Şöyle hemen C'ye C ha C'yi aldım.
The blue team has occupied base C.
Şu an C'yi koyuyorum ki.
A weapon crate has been activated.
Evet, ikinci kilimizi de aldık. Mermi bitmesin de. Allah, öldük ya. Oh neyse. Ya niye tam C şeyin cephaneliğinde benim şeyim var ya. Neydi? Üf, Kar doksan sekiz adını unuttum ya. Şöyle M iki yüz kırk dokuz en sevdiğim ya. Abi bu adama tek atar ya.
Kill!
Atmaz da.
Dead!
Şöyle C C C tamam, C'ye geldim. Of, C'ye geldim de. C'ye geldim, İnşallah kazanırız. Zaten aynen şu an birinciliğe doğru gidiyoruz. Oo. Oo. Vallahi artık önüme ne gelirse tarıyorum.
Reloading!
Hiç acımam. Şöyle bomba mı ya? Keşke on, bu onlara bomba gitmedi.
Kill!
Oo. Öldük ya. İşte bu hem eğlenceliymiş ya. Bu e, sayıyı sevdim. Şimdi Kar doksan sekizde niye seçtim sen ben? Ben de bilmiyorum. Aa, şimdi yenilmek istemiyoruz.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Şöyle. Adam vuruyorum, ölmüyorlar ki. Bana silah ver. Dördüncü ölsen. Biriniz ölsün de. Sen buna bak.
Dead!
Şimdi. Tamam aldım.
Cover me!
Şimdi aynen cover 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 cover.
Reloading!
Şimdi alıyorum. Allah. Go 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 go. Go go. İnternet kasıyor, özür dilerim. Allah, biri geldi sanki. Biri geldi sanki.
No mercy!
Aldık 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 aldık. Şöyle şöyle yardıralım. Tamam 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 tamam. C'yi aldım, C'yi aldım, C'yi aldım. Güzel güzel. Hadi ya kazanalım şu maçı. Poşet sesi geliyorsa özür dilerim.
Şöyle C'yi de inşallah alırız. Allah, geldiler mi? Oo, gelmişler. Hoş gelmişler. Şöyle mermi lazım. E, yüzde altmış altı, altmış sekiz. Tamam, kazandık ya. Kazandık. on iki leş. Güzel. Arkada adam mı geliyordu? Yok. Tamam. Burada adam var. Allah Allah.
Cover me!
Cover me. Arka ana. Oo, geldiler. Geldiler, geldiler.
Clear!
Geldiler ya.
The blue team will capture the base in ten seconds.
Yine benim silah değiştirmem lazım. Herhalde e, aha go, Groza. Alayım bari.
The blue team has taken a base successfully.
Şimdi Groza.
Base Target A has been activated.
Hadi bakalım. Lan. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Reloading!
Birçok kişinin arasından geçerim, ölmem. Ah be, öldüm.
The blue team has occupied base A.
Neyse. Ne oldu? Ha, ne oldu? bir sıfır mı? bir sıfır mı? Anlamadım. bir sıfır herhalde. Ne oldu ya, anlamadım. Bir anda gitti her şey.
Enemy down!
Ha, şöyle aldım adamı.
A weapon crate has been activated.
Çabuk çabuk çabuk. Mermi değiş. Mermi değiştir.
Cover me!
Ya arkadan geliyorlar ya. Adamlar arkadan geliyor. Neyse. Herhalde bir sayı aldık. Yeni e, şeye geçtik. Neydi onun adı? Şu adını unuttum ya nedense. Şöyle aha arkadan al.
Kill!
Vurdum. Şey, adamın silahını almam lazım. Allah Allah, herkese geliyormuş.
Reloading!
Allah, ölmem ben. Ya niye bunu değiştiriyorsun ya? Heh. Ya tam da mermi değiştirecekken ölüyorum ya. Hadi oğlum, şunu alsanıza ya. Ha?
Target down!
Vallahi. Aa, yeni silah gelmiş. P doksan. İlk defa gördüm. Şöyle mermimizi değiştirelim. Bakalım. Ee, kaçıncı olacağız? Yani birinci oluruz. A'yı alıyorlar. Ya çok kötüymüş bu P doksan. Neyse. Ha, C bitti, A'ya mı geçiyoruz? Ha, C'yi biz aldık. A, e, A herhalde şimdi bizde. Tamam, anladım ben. Güzel. Ha, şu an A'da mıyız? Güzel. Şöyle mermi alalım.
Kill!
Mermi alalım. De adamlar nereden geldiğini göremiyorum.
The blue team is leading as domination enters the second half.
O yüzden sıkıntı. Ya adama nasıl alamadım ya? Gözünü seveyim ya. Şu adamın nasıl ölmediğini ben de anlamıyorum. Ya şu Kar doksan sekiz oynamak istemiyorum ya.
Ah be. Ya. Heh, şu silah bana çok lazım. Tamam, değiştir değiştir. Mermi değiştir. Mermi değiştir. Tamam, güzel. Şimdi gelin. Selamun aleyküm.
Enemy down!
Aleyküm selam.
Clear!
Ee, mermi alalım. Allah. Artık her şeyi de alıyorum ben.
Cover me!
Önüme de gelirse. Şöyle Allah Allah. Mermi de çok geç değiştiriyor ya.
Nice!
Heh, aldım adamı. Allah, adam geliyor. Hadi ya, bir değiştiremeden. Heh. Şimdi şuradan adam geliyor mu? Nerede diyor? Ana yandaymış. Tam da şeyin yanına doğduk. Doğduk. Ee, A'ya gitmemiz lazım ya. Aha, bu adam mı? Ha. Adam sandım. Oo, bu ne ya? Heh. Skale skale al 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 işte. En sevdiğim.
Reloading!
Şimdi şurada adamlar. Oo, adamlar mı var? Oo. Herkes gelmiş ya. Herkes gelmiş bildiğin. Şu adam mı? Şimdi. E, herhalde birinci olacağız.
The blue team will capture the base in ten seconds.
C'yi aldım. A'yı da aldım. Aldım. Adamı aldım. Diğerini aldım.
Expired!
Çok kasıyor ya. Ah be, çok kastığı için oynayamıyorum işte.
The blue team has taken a base successfully.
Victory! Kazandık. Evet, M V P benim. Leş yirmi üç, asist iki, ölüm on bir. Şimdi çok güzel. Devam et. Ee, paylaş deme. Nereye? Ha, devam et. Evet. Ee, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olun, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.